Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Dün bir short satmıştım.
Telefonu aldın mı?
Dün bir short satmıştım. Aslında dün akşam çekecektim ama geciktiği için bugüne kaldı. Şimdi saat sabah kaç? 8 falan. 8 çeyrek geçiyor. 8.30'da bizim rotada olmamız lazım. Şimdi söylemeyeceğim. Büyük ihtimal tahmin ediyorsunuzdur zaten. O zaman yolda görüşürüz. Evet, şimdi gidiyoruz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ya zaten büyük ihtimal anlamışsınızdır. Ama aslında dün gelecekti. Dün akşam. Ama iki tane daha varmış at. O yüzden bugüne kaldı. Şimdi gidiyoruz. Çok heyecanlıyım gerçekten. Daha önce hani gördüm. Dün. Yok dün değil. Cuma günü görmüştüm, binmiştim falan. Zaten attığım shorts da o at. Şimdi o geliyor. Her şeyi size çekeceğim, merak etmeyin. Sadece videoyu ilerletmeyin. Kulübe ilk gelen biz olduk. Kulübü biz açtık. Daha Şahin Hoca bile gelmedi. O hava buz gibi.
Tabii canım 3'te 4'te.
Boşuna beklemişsiniz 11'e kadar.
11'e kadar da beklemem. 10'da gelecek çünkü.
Günaydın. Hey, Majesty. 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 Uy, aşkım. <laughs> Anneciğim. Bugün size arkadaş geliyor. Günaydın. Yemek vakti.
Mısır.
Hı?
Yavaş.
Hadi sıra sende.
Ne? Merhaba. Bunda sahibi var. Merhaba. Merhaba. Elim.
Ay kıyamam.
<laughs> Ah dur. <laughs> Korktu. Hey. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Merhaba. Yemek vakti. Evet. Ahırı hazır. Talaşını serdik. Bekliyoruz. At geldi.
Ya en son bir tanesi bana tarif etti de öyle geldim ya. Çek, çek. Dur çek, çek.
Lale indir lan. Yürü yürü yürü. Yürü. Bu akıllıdır. Vay maşallah. Gel. Bin arabaya.
Evet.
Majeste.
Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Size şey çekememiştim işte, atı yürüttüğüm kısmı. Hani atı bir 10 dakika yürüttüm. Çünkü yoldan geldiği için şey olması lazımdı, ayaklarının açılması lazımdı. Bir de tımar ettim. Çünkü çok kirli ve tozluydu. Şimdi eve geldik. Bugün belki tekrar gideceğiz. Şu an saat 12'ye geliyor. 11-12. Kahvaltı yapmadığım için şimdi kahvaltı yapacağım. Belki bu video günlük vlog tarzı bir şeyde dönüşebilir. Ondan sonra işte atım için havlu falan ayarlayacağız. O şekilde o zaman şimdilik görüşürüz.
Hı, ne oldu? Kokladın mı?
Sen orada dur yani, sen kımıldama.
Kokladın mı?
O şey yapacak.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir günün daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma da like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.